Hadi kızım.
Amca, ben duramıyorum dans etmeden.
Amca senin babandır yavrum. Otur şuraya.
Ya yaşım kaç benim, amcasın tabii.
Kız otursana. Balans için otur. Evet.
Bir uçak kaldıramadın.
Kaldıramam.
Evet.
İnsanım ben. Nasıl kaldırayım?
Ç- şey pervaneyi çalıştırırsan kaldırırsın.
Evet.
Pervaneyi çalıştırmak için ne yapmak lazım?
İyi geldi mi?
Evet arkadaşım bir dakika ya.
Paytak Air.
Marşa bastı mı hemen çalışıyorsun.
Ya neyle marşa basayım? Her yerim dolu.
Bir şekilde marşa basacaksın.
Bunu değişik yapmışlar. Tamam, tamam.
Ver gazı. Ver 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 ver.
Bak.
Ne oldu?
Düz kontak yaptım hocam. Çalışmadı, düz kontak yaptım. Şu kameradan özür diliyorum.
Arkadaşım, arkadaşım uçuyorsunuz. Evet şu anda hayır.
Uçuyoruz Allah, mutluyuz. Ha.
Yukarı doğru gidiyorsunuz. Gidin yukarı doğru.
Yaslan. Yaslan. Hafif geri.
Arkadaşım.
Otur kız. Ben de niye sağ çekiyor diyorum ya. Acil çıkışın yanında acayip acayip hareketler. Hanımefendi lütfen kızınıza mukayyet olur musunuz? Otur yavrum, birazdan içki servis yapacağız.
Arkadaşım şimdi anonsu yapıyorsun. Geç anonsa.
Dikkat dikkat sayın yolcular. Bacaklarımın arasındaki pervanemizdir. Benim bütün herkese bunu izah etmem lazım.
Arkadaşım ya.
Saçma sapan bir hava yolu bu.
Ne olur bak güzel anons yap. Pilot anonsu yap.
Anons yapıyorum.
Evet.
Sayın yolcular.
Daha yavaş, daha seksi.
Sayın yolcular.
Ver seksi müziği.
Şu an üstüme rahat bir şeyler giyiyorum. İsteyen herkes de giyebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Bizi gören yok. Yaklaşık dört bin fite çıkmış durumdayız. Burada uçağımızda elektronik bir devre olmadığı için osurmak serbest.
Arkadaşım.
Zaten ailesiniz, yabancı yok. Koyuverin gitsin Airlines'a, hoş geldiniz.
Düzgün seks.
Olduğumuz yerde yükseliyoruz. Vakit kazanalım istedim.
Arkadaşım.
Canım.
Şimdi sen yükseliyorsun. Tam anons yaparken sen basınç girecek sana. Evet üç, iki, bir buyurun. Sarp. Önce basınç senden başlayacak, sonra arkadaşıma geçecek. Tamam evet üç, iki, bir.
Öyle mi oluyormuş?
Evet sen anonsa devam et.
Ciddi öyle olur mu o basınç?
Evet önce pervane alır. Pervane basıncı içeri verir.
Ha, o zaman camı açık uçağın.
Evet.
Evet mi?
Evet.
Tamam.
Koy kolunu camdan dışarı. Evet. Öyle anons yap. üç, iki, bir yap anonsunu.
Bir bok anladıysanız oyun.
Söyle.
Söyledim işte, anlaşılmıyor.
Sen de rüzgar yiyerek dans ediyorsun Elif.
Elif manyak çıktı, yapacak bir şey yok. Elif'i müsait bir yerde bırakacağız.
Arkadaşım yap şu anonsu.
Elif'i takım odalarda bırakacağız.
Yapsana anonsunu.
Sayın yolcular. Camı kapa lan. Ama o pervane.
Senin odan mı lan burası? Sayın yolcular, uçağımıza hoş geldiniz. Yaklaşık dört bin fitte seyrediyoruz. Lütfen yerlerimizi alalım. Biz söylemediğimiz sürece de emniyet kemerlerimizi çözmeyelim. Sağınıza baktı.
Elif söyle, amca ne seyrediyorsunuz?
Amca ne seyrediyorsunuz?
Sana kanatla vururum şimdi ha.
Niçin?
Amca diyor bana ya.